Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir ETS 2 videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz şöyle görmüş olduğunuz gibi Volvo FH6. Dün akşam SCS bir canlı yayın yaptı ve bu canlı yayınla birlikte oyuna FH5 serisi, FH6 serisi eklendi. Şahsen yani FH6 serisini ben beklemiyordum. Benim için sürpriz oldu. Ben sadece FH5'i gelecek diye biliyordum. FH6 serisi aynı zamanda Aero modeli olarak da geçiyor. Şöyle benzersiz bir ön tasarım, panjur tasarımı var. Tabii ki yukarı taraf yine Volvo'dan aşina olduğumuz üzere diğer serilerindeki gibi tabii ki yandan görünümü de yine heybetli ve bir Volvo tasarımı olduğu belli oluyor. Şimdi biz bugün FH6 serisini kullanacağız. Diğer videolarda da FH5'e birazcık değiniriz. Onu da kullanırız. Bildiğiniz üzere en son Rodos Adası'na gelmiştik. Bugün de Rodos Adası'nı inceleyip oradan Hanya'ya geçeceğiz. Bakalım süremiz kalırsa da Hanya'yı birazcık inceleriz. Aracın bir inceleme videosunu belki ayrı şekilde çekerim arkadaşlar. Bugün sadece alıp süreceğiz yani. Ona da ayrı bir bölüm yapabiliriz. Şöyle iç detayları da bu şekilde arkadaşlar. Şurada tepsisi falan var. Dilerseniz marşımıza şöyle bir basalım. Evet, böyle bir sesimiz, her şeyimiz mevcut. Yani iç tasarımımız bu şekilde. Şuradan çıkalım. Buradan çıkmayacağız hatta. Şurada ben bir şey keşfettim. Oraya bir gidelim. Gizli yolu buraya yapmışlar Rodos'ta. Şimdi tabii ki de aracın içi şu an için çok karanlık gözüküyor. Yani en azından benim monitörümde bu şekilde gözüküyor. Bilmiyorum, belki sizin monitörünüz falan renk ayarları farklı bir durumdaysa net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Ama şu anda bende çok karanlık. Şöyle yakınlaştırdığım zaman direksiyonda böyle bir, nasıl diyeyim, boyut var. Yani farklı bir boyut var. Dışa bombelik, düz sade bir tasarım değil. Böyle dikkatimi ilk o çekmişti. O yüzden onu bir göstermek istedim ama şu an için onu gösteremiyorum sizlere. Işık doğru vurmadığı için galiba. Onun dışında yine şöyle kumandamız falan her şeyimiz Volvo'dan aşina olduğumuz üzere duruyor yani. Şöyle masamız falan var. Kadranımız bu şekilde. Burada arkadaşlar şöyle bir izleme noktası mevcut. Buraya gizli bir şekilde koymuşlar bunu. Burası bu şekilde arkadaşlar. Sizler de gelip bakmak isterseniz burada böyle bir ara sahne mevcut. Şöyle bu arada çayımızı kahvemizi alalım. Güzel bir şekilde videomuzu izleyelim arkadaşlar. Çünkü bu bölüm güzel yani. Iveco'nun da birazcık pabucunu dama attık ama kaç bölümdür onunla birlikte gidiyorduk. Şimdi artık Volvo'ya geçtik yani. Zaten bunu bekliyorduk. Yıl sonunda da güzel bir şekilde geldi. Şundan bahsediyordum. Şu dinamiklikten. Işık vurunca belli oluyor. Etkinlik de var arkadaşlar. Etkinlik de yaparsınız. Ödüllerinizi alırsınız. Yine yıl sonu olduğu zaman bu oyun hareketleniyor. Yine aynı şekilde oldu. Bu arada açıklama kısmından sosyal medya hesaplarımızı bırakacağım. Instagram ve Twitter.
Oraya da gidip takip ederseniz, destek olursanız gerçekten sevinirim. Tabii alternatif bir iletişim yolu mudur? Hani bir sorunuz, görüşünüz varsa direkt cevap almak istiyorsanız müsait olduğum süre boyunca oralardan da DM'den bana ulaşabilirsiniz. Bildiğiniz üzere artık Discord olmadığı için direkt ulaşımlar sağlanamıyor bazen. Bizim de vardı. Ufak bir böyle şey yaptım. Revize ettim. Artık oralarda böyle sabit fotoğraflar paylaşmaya çalışacağım. Oyun görsellerimizi paylaşmaya çalışacağım yani. Sizler de destek amaçlı dediğim gibi girip takip ederseniz mutlu olurum. Şöyle söyleyeyim, yani bu aracın sesi bilmiyorum, daha çok uzun kullanım yapmadım ama Iveco'ya göre böyle çok hoşuma gitti diyemem yani ses konusunda. Tabii ki her araç farklı yani sonuç olarak ama kayıtla da alakalı bir durum bu sonuç olarak. O yüzden bunun yeniden çalışılmış versiyonunu takip edeceğim yani. <laughs> İlk onu indireceğim diyebilirim. Böyle yine arkadaşlar sağ tarafta otelden yük alıp bırakabileceğiniz bir şirket bulunuyor. Aynı şekilde şu sol tarafı görmüştük. Dilerseniz oraya da bir çıkalım. Bakalım ne var ne yok. Lan 2025 model aracı buraya vuruyoruz. Evet, burası da böyle bir inşaat alanıymış arkadaşlar. Buraya bu şekilde bir yer yapmışlar. Kornamız bu şekilde havalı. Korna zaten klasik. Bir yerden U atmamız lazım da. Şöyle atalım. Yani yıl sonu geldi. SCS araç basmaya başladı oyuna. O şekilde bir durum oldu. Şimdi tabii ki de oyuna aslında iki tane elektrikli çekici eklenmişti ama ben onları çok fazla araçtan saymıyorum diyebilirim yani. Çünkü satın alıp oynayabildiğimiz bir şey değil. Bizim olayımız nedir abi? Filoya ekleyeceksin. Şu otelin kapısından geçeceğim de o yüzden böyle yaptım. Abi filoya ekleyeceksin. Kendi filondaki aracı sürüyorsun yani zaten. Ondan dolayı tek seferlik işten de almaya değmiyor çok fazla. Bir Scania eklendi. Bir de Renault E-Tech eklenmişti.
Buralara da giriyor. Yani tır. Herhangi bir sıkıntı yok. Kapatmamışlar. Güzel. Buraya bakayım, otobüs girer mi? Ya otobüs girer de açık mı diye bakıyorum. Dorse hasarı derken ha yukarı mı taktık? Neyse dorseyi takalım, o önemli değil de. Buraya otobüs girer de tabii ki tır yani burası için uygun değil. Şöyle denemek amaçlı girdim ama neyse devam edelim bakalım yolumuza. Şöyle GPS'imiz yine farklı tabii ki bu araçta. Driver 1 diyor. Bluetooth simgesi falan var. Saat var. Bu şekilde bir araç yapmışlar yani. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Manzara var. Bir fotoğraf çekme noktası mevcut. Gelmeyen bir MP5 kaldı galiba. Yani planlar dahilinde olup oyuna aktarılmayan şu an için MP5 kaldı. Onu da bekliyoruz yani en kısa zamanda. O da gelsin. Böyle tabii ki model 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 nereye kadar da diyebilirsiniz. Ama bu oyun bu şekilde yani artık buna alıştık. Harita ve araç üzerine olan bir oyun. Artık ekstra yeni özellikler, kamyonculukla alakalı neler gelir bilemem ama şu an için böyle. Yani bundan 5 yıl önce ne konuşuyorsak aynı şekilde MAN nasıl geldiyse şu anda da yine aynı şekilde. Ha, tabii ki bazı ufak tefek özellikler hani bizim çok oynanışımızı etki edecek özellikler değil. Onlar gelebiliyor tabii ki. Atıyorum işte kör nokta sistemi gibi, ne bileyim ya da başka özelliklerden yağmur sensörü falan, otomatik far. Hani bu tarz şeyleri zaten kullanmıyorum. O yüzden de aklıma gelmiyor yani. Böyle biz düz devam edelim.
Buradaki detayları görelim. Oyunu çok fazla otomatikleştirmenin bir anlamı yok. Yani zaten oyun otomatik. Basit bir oyun. Ha, tabii ki kullanan insanlar da vardır. Ona bir şey diyemeyeceğim. Şurada yine bir yol detayı gördüm de arkadaşlar. Ona bakmaya geldim. Buradan giriş var mı? Yani giriş var gözüküyor da bakalım. Şöyle ufak tefek dokundursak da ucu ucuna geçtik arkadaşlar sonunda. Birazcık korna basıyorlar çünkü tekstürlerin dışında şey var yani. Zaten düz gidiş yokmuş buradan. Sağa dönüş var bir tek. Neyi bekliyor ben anlamadım ya. Araba geldikten sonra çıkıyor. Evet, Rodos Adası da bu şekildeydi. Çok fazla büyük olmayan bir ada. Buraya nasıl gireceğiz lan? Vallahi aracı hep kıracağız. Arkadaşlar yine gemilere indi bindi mesaisi başladı tabii ki. Yani böyle adalar turunda bu şekilde. Şimdi sağdan inip tekrar şöyle U atıp buradan bineceğiz. Bunun daha acaba mantıklı ve güzel bir versiyonu yok mu yani? Bilmiyorum ama ne olabilir? Bu şekilde yapmak zorunda kalıyoruz. Ve yani benim aslında buradaki olay bu değil de canımı sıkan asıl olay etrafın çok boş olması. Hanya'ya mı gideceğiz? Aynen Hanya'ya gidiyoruz. Doğru. Buraları çok yüksek yapmışlar ya bu kez. Baksanıza. Yani harbi rampa.
Buranın da keşfini arkadaşlar önümüzdeki videoda yapacağım. Çünkü iki tane yan yana bölge olduğu için şöyle göstereyim. Hanya ve diğer yerin ismini unuttum ama neyse. Orayı, bu bölgeyi tek videoda inceleyip ardından yine Yunanistan'a geçip, yani adalar serisini bitirerek Yunanistan'a geçip bu DLC'yi tamamlayacağız inşallah. Yani videolardan aşağı yukarı böyle kaç saatlik bir oynanış sunuyor. Onun hesabını yapabileceğiz. Sonuç olarak buraya bir ücret ödedik. Bunun karşılığını saat olarak da, yer ve zaman olarak da, mevki olarak da karşılığını vermesi gerekiyor. Ona bakacağız. Genel bir değerlendirme yapacağım. Eğer ki bir unutma falan yaşanmazsa, yani bir aksilik olmazsa Yunanistan DLC'mizde son seferimiz videosunda genel bir değerlendirme yapacağım. Yani şu ana kadar aslında tabii ki de yol detaylar falan, hani bu şeyler güzel, ona bir şey demiyorum ama 3-5 yer dışında da böyle hani ulan bayağı iyiymiş diyebileceğim de çok bir şey yok. Tabii ki yine detaylar falan eşsiz ve benzer. Ona bir şey demiyorum. Diğer DLC'lere oranla tabii ki de daha keyifli. Oyuna bir de fizik yapsak. Fizik yapsak 10 numara olacak. Hani mod kullanmayayım diyorum. Böyle yeni gelen aracın fiziğine şeyine, hani standart neyse oyundaki ona bakayım diyorum ama maalesef beni mod kullandırmak zorunda bırakıyor. Evet, şöyle park edelim arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. En kısa zamanda FH5'in ve FH6'nın da inceleme videosunu atacağım. Belki yarın onun videosunu atarım. Yani bir DLC'de sefer falan değil de direkt FH5 ve FH6'nın incelemesini atabilirim. Onun da bilginize sunayım. Evet, şöyle bir yağmurlu havada sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Karşınızda da şöyle FH6 serisini çektik. Burada gayet güzel duruyor. Gerçekten bu modelin oyuna gelmesinden bilmiyorum ama daha farklı bir bakış açısına büründüm yani <laughs> SCS'ye karşı. Gerçekten hiç beklemediğimiz yerden bizi vuruyor diyebilirim yani. Ben sadece tek model bekliyordum. Bugün gelinen noktada elimizde iki tane model mevcut. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Kanalımızı da takip ederek bana destek olabilirsiniz. Serilerin devamını izleyebilirsiniz. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.